Bu sezon beklentileri her zaman olduğu gibi Faruk Bey de bunu dile getirdi basın toplantısında. Eczacıbaşı'nın her zaman ederim katıldığı her kulvarda şampiyonluktur. Biz de bu amaç için bu sene yeni gelen takım arkadaşlarımızla birlikte mücadele edeceğiz. Umarım güzel zaferlere imza attığımız bir sezon olur. Açıkçası sezon sonunda yaşanılan sıkıntılar takım olarak veya sporcu olarak bireysel herhangi bir sıkıntıyı hiçbir zaman yaşamadık biz bu kulüpte. En azından ben 7 senedir buradayım. Her zaman, her sene çok güzel bir uyum sağladık. Belki sezon sonuna doğru bu uyumu kaybetmiş olabiliriz ama profesyonellik de bunu getirir. Karşı takım da çok kuvvetli takımlar ve biri kazanacak, biri kaybedecek bir noktadaydık. Final oynadık. Umut ediyorum bu sene finallerin galibi de biz oluruz. Rekabet her zaman var. Yaklaşık 5-6 senedir bu devam ediyor ve araya her sene yeni takımlar katılmaya da devam ediyor. Bizim için işler zorlaşsa dahi çok kuvvetli bir takıma sahibiz. Çok güzel bir yapılanma içerisindeyiz. Güzel bir sezon olacağına inanıyorum.